Yer altını kazalım da acaba bunlar nerede? Hatta hatta hatta. Aha kazdım. Giriyorum içeri. Miyav sen de gel. Tamam gelirim. Miyav. Konanciv kardeşim. Kanka seni onda bulduk. Neyse hadi konanciv suyu bulalım. Evet. Nerede acaba konanciv su? <coughs> Boğuluyor lan. Aha konanciv su. Kürek nerede? Çıkış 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 çıkış. Konanciv su. Aşkım. Hadi çıkalım. Neredeydi çıkış? Lan ne diyeceğimi unuttum kafamı. Hadi geç çıkalım. Çıkalım da. Oğlum toprak üzerimize kapanmış. Çıktık sonunda. Oğlum bu toprağı kim kapatmış lan? Miyavsu uyumuş burada. Neyse. Sonunda çıktık.